Evet arkadaşlar. Şu anda yükleme yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ham madde yükümüz. Ama burada size bir şey göstereceğim. Bunu tabii herkes bilir mi? Herkes bilir mi bilmem ama şu anda Macaristan'dayız. Gördüğünüz gibi makineler iki çeşit. Ama burada şöyle bir sistem uyguluyoruz. Yani sistem demeyeyim, yöntem uyguluyoruz. Tabi bunu herkes biliyorsa bakalım öğrenelim. İlk defa şöyle diyeyim. İlk e, makineyi halatı gerdim. Bir güzel sıktım. Şu anda sıkılı gibi. Gördüğünüz gibi asılıyorum. Sıkılı gibi. Ama bunu ilk de sıktığınızda bu şekilde perdeyi kapatıp yola çıkarsanız bu yolda zaten gevşeyecek. Şu anda biz malzemenin biraz da gevşekliğini almış durumdayız. Yolda da iyice gevşeyecek. Bu halatın hiçbir kıymeti olmayacak yani yaptığımızın. Şimdi halatı bir defa daha gevşeteceğiz. Şunu gevşetmeyi yapacağız. Sonra bir daha sıkacağız. Bunu bu malzemeler için, çünkü bizde gümrüklü yük olduğu için perdeyi bir daha açıp kapatma imkanımız olmayacak. Bir defa iyice gerdirip sonra bir daha halatı gevşetip bir daha sıkarsanız, şimdi bir daha sıkacağım ben bunu. Şimdiki ikinci sıkışımda tab- tabii ki artık hiçbir gevşekliği kalmayacak. Bunu öne doğru şu üç halata da uygulayacağım. Buralara da aynı şekilde iki sefer, ikişer sefer gerdirme yaptım. İnşallah yolda yaklaşık bin beş yüz kilometrede bir sıkıntı yaşamadan yolumuza devam edip gideceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.